Belçika'dan, Brüj'den herkese merhaba arkadaşlar.
Belçika'dan, Brüj'den herkese merhaba arkadaşlar. Ormanın içerisine otel kurmuşlar. Benim çok hoşuma gitti gençler. Şu an için gördüğüm kadarıyla tavsiye ederim. Arkadaşlar odamıza geldik. Otel odası. Burası kalacağımız yer. Burası banyomuz efendim. Küvetimiz var. Bu da ben. Hemen tuvaletimiz bu tarafta, ayrı bir yer yapmışlar. Odamız gayet güzel duruyor.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
Önceki videolarımızı seyrettiyseniz biz Brugge'e daha önce gelmiştik. Şu anda keyfe keder küçük bir gün kalacağımız bir tatil yapmak istedik. Otelimizi daha önce birkaç videomuzda da bahsettiğimiz Vakantieveilingen isimli siteden satın aldık. Bu şekilde çok uyguna geldi. Normalde Brugge'de otel fiyatları çok uygun değil. Bizim otelimizi tuttuğumuz asıl fiyat 33 euro arkadaşlar. 5,5 euro da site ücret kesiyor. Yani yaklaşık 40 euroya Brugge'de bir gece kalacağız diyebiliriz. Son olarak arkadaşlar biz eşyalarımızı yerleştirdik. Otel odamıza şöyle bir göz gezdirdik. Gerçekten çok temiz ve güzel bir otele benziyor. Sadece merkezden uzak, yani arabayla gelmiyorsanız bu oteli tavsiye edemeyiz. Ama arabayla gelen aileler için ideal olabilir. Şu anda ilk rotamızdan başlıyoruz. Geçen sefer patates yiyememiştik. Güzel bir patatesci bulduk. İçinde hayvansal yağ olmadığını ümit ederek oraya doğru gidiyoruz.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Arkadaşlar kanalımızın eski takipçileri bilir.
Sometimes you just gotta.
Biz daha önce Brugge'ü böyle bayağı ayrıntılı gezmiştik. İşte fotoğraf çekilecek noktalardır, efendime söyleyeyim yiyecek içecek noktalarıdır vesaire. Şimdi bugün öyle birazcık keyfe keder gezeceğiz. Büşra ile eski anılarımızı yad ederek birazcık böyle Brugge keyfisi yapacağız efendim.
Brugge bizim Esat'la Hollanda dışına çıkıp da geldiğimiz ilk tatilimizdi. O yüzden çok güzel geçmişti. Burada 2-3 gün kadar kalmıştık. Her yeri ayrıntılı gezmeye çalışmıştık. Tabii ki tüm müzelere girememiştik ama o zamanlar müzelere daha çok giriyormuşuz. Onu fark ettim. Kanalımızda Brugge'le ilgili zaten 4-5 video olması lazım. Onlara da bakabilirsiniz. Bu sefer de inşallah yeni, güncel, daha güzel bir video çekmiş oluruz. Sizler de beğenirsiniz.
Ayrıca hava şu an mükemmel arkadaşlar.
Evet.
Hollanda'dan böyle geldik buraya. Yani tişörtle falan geziyoruz. Güneş insanı mutlu ediyormuş, bunu fark ettik.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Brüj sokaklarında kaybolmaya devam ediyoruz. Demin bir patatesciye girdik. Normalde biliyorsunuz Belçika patateslerinin sırrı kızartma yağına katılan hayvan yağı arkadaşlar. Ancak biz ne yaptık, ettik, aradık, taradık. Vejetaryen biçimde Belçika patatesi yapan bir yer bulduk. Oraya gittik. İki çeşit opsiyon vardı. Hem normal klasik Belçika patatesi yapıyorlardı, hem de vegan, vejetaryen olarak yaptıkları bir Belçika patatesi vardı. Biz oradan vejetaryen olanı seçtik. 3 farklı sos aldık ve toplamda 11 euro 70 sent ödedik. Patateslerimizi yedik, karnımızı doyurduk. Mutluyuz, huzurumuz geri geldi. Güneşin batışı eşliğinde gezerek arkadaşlar yine burada daha önce tattığımız çok güzel bir wafflecı vardı. Orada güzel birer tane waffle yemek istiyoruz. Çok güzel duruyor gerçekten. Bahar vakti buraya gelmenin güzelliği başkaymış. Arkadaşlar unutmadan söylememde fayda var. Şu anda Grote Markt'ta, yani Brüj'ün merkezindeyiz. Arkamda gördüğünüz patatesci, kilisenin önündeki patatesci ve burası çok meşhur. Herkes buradan alıyor. Lakin burası patatesleri yaparken kızartma yağının içinde hayvan katkısı kullanıyor ki bunlar da çoğu zaman domuz yağı oluyor. Bilginiz olsun. Eğer bu tip bir hassasiyetiniz varsa kilisenin önündeki küçük büfeden almayı düşünmeyin.
İkindi ezanı. Şu an Belçika Brugge'de Grote Markt'tayız. Burası Brugge'ün ana meydanı ve ne ararsanız bulabileceğiniz nadide bir meydan.
Evet arkadaşlar, Chez Albert isimli waffle'cıdan iki tane waffle aldık. Biz çilekli ve çikolatalı olanı tercih ettik. Fiyatları toplamda 12,60 tuttu. Sadece kartla ödeme yapılabiliyor, bilginiz olsun.
Şu an Brugge'de hemen Brugge Meydanı'nın Grote Markt'ın arka tarafında Kutsal Kan Bazilikası'nın önündeyiz. Burayı yine önceki videolarımızda anlatmıştık. Burası arkadaşlar Hazreti İsa'nın kanının bulunduğu bez parçasının sergilendiği kilise.
Buraya daha önceki Brugge videomuzda girmiştik. İçerisi gerçekten çok güzel. Küçük ama kesinlikle girilmesi gereken bir yer. Aynı zamanda giriş ücretsiz. Sadece içerisinde bir hazine odası var. Hazine odasına da 5 euro karşılığında girebiliyorsunuz. Biz girmiş miydik?
Biz girmedik.
Girmemiştik.
Giremedik. Bu arada Kutsal Kan Bazilikası'na arkadaşlar saat 10 ile 5 arasında ziyaret edebilirsiniz. Kutsal Kan Bazilikası'ndan çıkınca sağ tarafında, bazilikanın sağ tarafında da buranın belediye binası kalıyor. Şöyle göstereyim. Belediye binası. Hemen bazilikanın yan tarafındaki belediye binası arkadaşlar. Belediye binası burada. Böyle önemli tarihi bir mekandayken şairin dediklerini de burada anımsamak gerek. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belan yakalarsam. İşte Kutsal Kan Bazilikası. Eşek sokağına gidiyoruz. Buranın meşhur sokaklarından biriymiş. Kör eşek sokağı. Eşşoğlu eşek sokağı. Nereye gidiyoruz gülüm?
Kör eşek sokağına.
<laughs> Kör eşek sokağına. <laughs>
Dur dur bak.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for Blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up.
Aha da Kör Eşek sokağındayız. Ne kadar güzel bir sokak değil mi? Sağımız solumuz kanal.
Worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.
Arkadaşlar biz Brugge'ye daha önce geldiğimiz için Büşra'yla sokaklarda kaybolalım istedik. Ve gerçekten kaybolduk <laughs> galiba. Şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Brugge'de siz de gördünüz zaten çok fazla at arabası var. Genelde turistik yerlere dolaştıkları için bir at arabasının peşine takılmıştık. Şu anda nerede olduğumuzu bilmiyoruz ama keyifli geçiyor. Günü de dondurma ve evden yaptığımız sandviçlerle kapatmak istiyoruz. Kahvaltı için de sandviç yemiştik. Akşam yemeği için de sandviç yiyeceğiz. Arada da yediğimiz şeyleri sizlere gösterdik zaten. Fiyatlarıyla birlikte gösterdik. Gün sonunda da bakacağız ne kadar harcamışız.
Bugün günümüzü burada geçireceğiz arkadaşlar. Yarın da böyle sabahtan birkaç saat belki takılırız. Ondan sonra gideriz ya. Böyle çok da fazla durmaya gerek yok. Şimdi devam edeceğiz. Böyle birkaç tane işte yine güzel noktalar var. Oraları da bir tekrardan hatırlayalım. Kendimize hatırlatalım efendim. Ondan sonra efendim yolumuza devam edeceğiz bakalım Allah'ın izni inayetiyle. Burası güzel bir fotoğraf noktası arkadaşlar. Buraya da mutlaka uğrayın. Boniface Bridge. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kara Murat'ın intikamını almaya geldim. Hepinizi teker teker keseceğim. Önceki sefer burada adam vardı. Kağıttan insanların silüetini kesiyordu. Onları zorla satmaya falan çalışıyordu. Büşra'yı da öyle kesmişti.
Çizmişti bende.
Büşra hemen ay çok güzelmiş alalım alalım demişti. Şimdi sorsan kim bilir nerede? Hani çok güzeldi falan. Nerede? Söyle açıkla nerede? He? Fuzuli masraf efendim.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Brugge'de böyle birazcık sokak muhabbetleriyle gezme yaptık. Güzel oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olup bir de bildirim çubuğunu açarsanız arkadaşlar gerçekten mutlu ve müteşekkir oluruz efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Açayım da gel.
Hadi.
Çıktı kiliseden geliyor.
17-15 yazıyor.
Öyle değil mi Büşra Hanım?
Evet.
Konuyla alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Böyle <laughs> ya ne?
At mı? At. <laughs>
Boş ver, bir daha uğraşmayalım.
O zaman neden
Ya buna dikkat edelim yani. Bana diyorsun ya.
fırı fırı yapıyorsun?
Ortalayalım. 1, 2, araba geliyor. Başladım.
Şu an Brugge'ün merkezi Grote Markt'tayız arkadaşlar.
Hani özenli olsun videolarımız.
Ha bak hemen kamerayı görünce ya ne kadar rol kesiyorsun ya.
Özenli olsun videolarımız. Aynı şeyi söyleyecektim.
Hayır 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 bak.
Konuş.
Evet arkadaşlar, şu an Brugge'deyiz. Brugge'de Brugge Meydanı yani Grote Markt'tayız. Ya özenli olsun videolarımız. Özenli olsun.
Yo, aynı şeyi söyleyecektim.
Aynı şey değil, söyleme şeklin.
Bak hani beraber anlatacaktık, bana hiç şey bırakmadın.
Tamam aynen hadi. Tamam hadi anlat. Hadi anlat.
Ama konuşman nerede kaldı şu anda onu hatırlamıyorum. Tamam.
Arkadaşlar bu denemeyi de inşallah başarıyla sonuçlandıracağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar biz buraya daha önce geldiğimiz için dedik ki Büşra ile biz ara sokaklarda...
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an Belçika Brugge'deyiz. Brugge'de Grote Markt'tayız. Arkadaşlar Allah affetsin ben bir tıraş oldum. Sıkıntı büyük. Tipe bak. Japon balığına döndüm yemin ediyorum. Tabii o kısma girmek ücretli.
Değil.
Hazineler kısmı var kilisenin içerisinde.
Dur bekle. Böldün. Tamam.
Evet arkadaşlar şu an Belçika Brugge'deyiz. Brugge'de Grote Markt'tayız.
Daha önce.
3, 2, 1 kayıt. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Brugge'e daha önce geldiğimiz için ve buralarda gezindiğimiz için arkamızdan da bir bisikletli geldiği için şimdi iki bisikletli birden geldiği için ve biz de bisiklet yolunda durduğumuz için yakalarsam 3, 2, 1 kayıt.
Ben
Benim dudağım arada çekiyor biliyor musun? Sol taraf.
de öyle.
Aha da Kör Eşek sokağındayız. Ne kadar güzel bir sokak. Daha önce geldiğimiz için 30 kere dedik ya. Daha önce geldik çok geldik Brugge'e.
Değil.